Do, re, mi, fa, sol, la, le, si.
Bu cumartesi kimseye söz vermeyin ve televizyonlarınızın başını terk etmeyin. Doğu Demirkol'la Alelade Show kaçırmak istemeyeceğiniz bir bölümle geliyor.
Ya burnum kaşındı benim ama.
O ne lan?
Halay gurusu Mahmut Tuncer. Güzelliği ve az solistliğiyle Petek Dinçöz. Hem oyuncu hem müzisyen Kerem Cem.
Bundan sonra canlandırdığım hiçbir karakter ciddiye alınmayacak.
Müzik dünyasının yükselen ismi Hande Ünsal. Birçok yeteneğin ev sahibi Ceyhun Yılmaz.
Benimle radyodaki televizyondaki gibi konuşma.
90'ların unutulmaz efsanesi Mansur Ark. Samimi açıklamalar,
Bu kadar güldüm hatırlamıyorum hiçbir yayında.
itiraflar ve Doğu Demirkol'un sunumu ve tiplemeleriyle Alelade Show yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.
Ver bir 20 lira söyleyeyim hele.